You, you, you. California dreaming about you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Euro Truck ikide multiplayer hatası alan arkadaşlara, yani multiplayer game versiyon hatası alan arkadaşlara yardımcı olmak amacıyla bir video çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle şimdi multiplayer'e girmeye çalıştığımızda şu şekilde bir hata alıyorsak bu şekilde hatanın çözümünü ben sizlere şimdi anlatacağım. Yani diyor ki burada arkadaşlar sizin oyun sürümünüzde diyor e, multiplayer sürümü uygun değil diyor. Arkadaşlar buna hayır diyeceğiz. Ha şöyle bir şey var şimdi arkadaşlar. Burada bir nokta yirmi dört sürüm olması gerekiyor diyor sizin diyor oyununuzun. Ha bu bende bir nokta yirmi dört mesela, bazen önceden bir nokta on beşti. Burada hangi sürüm yazıyorsa bu sürüme göre hareket edeceğiz. Bu sürümü elde edeceğiz. Şimdi yapmamız gereken işlemlerden birisi. Tamam diyoruz, çıkıyoruz. Arkadaşlar bir nokta yirmi dört yazıyordu orada. Buradan özellikler diyorum. Betalar. Buradan bir nokta yirmi dört sürümünü buluyorum gördüğünüz gibi. bir nokta yirmi dört sürüm. Bakın bunu seçiyorum. Ha burada mesela orada bir nokta yirmi bir yazsaydı ben buradan bir nokta yirmi bir indirecektim. Yani orada game versiyon tarzında hangi sürüm yazıyorsa biz buradan bu sürümü indireceğiz. bir nokta yirmi dört sürümünü buradan seçiyorum. Kapat diyorum arkadaşlar. Zaten ben bunu önceden seçmiştim. O yüzden şu anda bunun inmesi lazım. Nerede iniyor onu göremiyorum şu an. Bir dakika. Bir oyna diyelim, ne yapacak? Bakalım. Evet, güncellemeleri gösterelim. Ben bunu demin yapmıştım. Sonra dedim bu hatayı benden başka alanlar da vardır büyük ihtimal. Bunun için bir video çekeyim. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış dört megabaytlık bir sürüm düşürmesi yapıyor. Bu güncellemeyi yapmıştım önceden. Bunu geri tekrar eski güncellemeye yüklüyor. Bu indirme bittikten sonra oyunumuz bir nokta yirmi beş sürümünden bir nokta yirmi dört sürüme düşecek. Oyunumuzun sürümünü de şu anki sürümünü de görmek istersek arkadaşlar özellikler deyip buradan yerel dosyalara göz at dedikten sonra buradan şuna sağ tıkladığımızda e, ayrıntılar dediğimizde gördüğünüz gibi bizim sürümümüz bir nokta yirmi beş, multiplayer sürümü bir nokta yirmi dört destekliyor. Biz de buradan bir nokta yirmi dörde düşüyoruz şu anda oyunumuz. üç yüz altmış dört megabaytlık bir indirmeden sonra oyunumuz bir nokta yirmi dört sürümü olacak. Ve bu indirmeden sonra hata problemi ortadan kalkmış olacak arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem like atmayı unutmayın. Abone olursanız hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler.